Merhaba arkadaşlar. İlmek İlmek Örgüler YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce de çalıştığım fare dişi modelini anlatmak istedim. Çok izlenilen ve çok da sevilen bir modelimiz arkadaşlar. Herkes de örmek istiyor. Ben de sizlere bugün farklı marka bir iple fare dişi yeleğimizi anlatacağım arkadaşlar. Toplamda bir yumak ip kullandım. Biraz arttı arkadaşlar. Şişimiz ve 5 adet düğmemizle yeleğimizi hep birlikte örmeye başlayalım. Yeleğimizin ölçüsü 9-12 ay bebekler için uygun bir yelek oldu arkadaşlar. Yeleğimiz için 3,5 numara şiş kullandım arkadaşlar. Şu şekilde yeleğimin yaka kısmını başladım. Yeleğimizde polosunun kendi baby ipini tercih ettim. 100 gram ağırlığında, 300 metre uzunluğunda arkadaşlar. 3,5 numaralı şişime toplamda 72 ilmek atarak 1, 2, 3, 4 haroşa sırası olana kadar ördüm. 4 haroşa sırası yeleğimizin yakası için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi hep birlikte roba kurulumuna geçelim. 15 ilmeğimi ön kısmı için öreceğim. 15 ilmeğimin 7 ilmeğini haroşa olarak öreceğim lastik kısmı için. 1, 2, 3 ilmeğimi örüyorum. Şişime ipimi doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak ilk evini açmış oldum arkadaşlar. 2, 4, 5 ilmek ördük. 6 ve 7. 7 ilmeğimiz haroşa olarak örüldü. Daha sonrasında düz olarak örmeye devam ediyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 ilmeğim. 15 ilmeğimin 7 ilmeği haroşa, 8 ilmeği düz. Şişime ipimi doluyorum. 1, 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırma yerleri için tekrar şişime ipimi doluyorum ve 8 ilmeğimi düz olarak kol kısmı için örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar şişime ipimi doluyorum. 1, 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar doluyorum ve 18 ilmeğimi düz olarak arka kısmı için örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 ilmeğimi arka kısmı için düz olarak ördüm. Tekrar şişime ipimi doluyorum. 1, 2 düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi kol kısmı için örüyorum. Tekrar şişime ipimi doluyorum. 1, 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Diğer ön kısımdayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan 7 ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum ve böylelikle yeleğimizin robasını kurmuş olduk arkadaşlar. Ters yüzündeyim. Ters yüzünde baştaki ve sondaki 7'şer ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ön yüzünde düz olarak ördüğümüz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Dolayarak artırma yaptığımız ilmeklerimizi de yine bakın bu kısımda yine ters olarak örüyorum ve ters yüzünde de bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ters yüzünden ilmeklerimi ördüm arkadaşlar. Bakın ön yüzündeyim. Artırma yerlerimiz belli oldu. Tekrar ikinci kez artırmamızı birlikte yapalım. Baştan 7 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Düz olan ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Artırma kısmına geldim. Bakın bu ajurumuz ilk artırmamızdaki olan ajurumuzdu. Şişime ipimi doluyorum. 1, 2 düz ilmeğim. Tekrar doluyorum. Şu an kol kısmındayım. Kol kısmındaki ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Artırma kısmına geldim. Şişime ipimi doluyorum. 2 düz ilmeğim, tekrar doluyorum ve düz ilmeklerle devam ediyorum. Yine artırma kısmına geldim. Şişime ipimi doluyorum. 2 düz ilmeğim, tekrar artırıyorum ve yine örmeye devam ediyorum.
Yeleğimizde fare dişi modelini uygulayacağım arkadaşlar. Modelimiz ters yüzünde uygulanıyor. Birinci artırmamızı ön yüzünde düz, ters yüzünde ters olarak ördük. İkinci artırmamızda ön yüzünde düz olarak ördük. Şimdi ters yüzünde fare dişi modelimizi uygulayacağız. Yani dördüncü sırada modelimizi uygulamış olacağız arkadaşlar. Bu üçüncü sıramızda yakadaki 4 haroşemizden sonra ters yüzündeyim. Ters yüzünde baştaki 7 ilmeğimizi her zaman haroşa olarak örüyoruz. Bakın 2, 4, 6, 7 ilmeğimi ördüm. Model kurulumuna geçerken ilk ters ilmeğimle başlayacağım arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor modelimizi kurabilmek için. Tersi ters olarak örüyorum. Düzü bir alttaki ilmeğin içinden geçerek. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters. Artırdığım ilmeğime geldim arkadaşlar. Bunu ters olarak örüyorum. İki tane artırdığım ilmeğimdeki ortadaki iki ilmeğim var. Onu da düz olarak örüyorum. Tekrar artırdığım ilmeğime geldim. Ters. Yanındaki ilmeği düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters. Bakın arttırdığım ilmeği geldim. Bunu ters olarak alıyorum. İki ters ilmeğimi ördüm. Aradaki artırma kısmındaki dolayarak aldığım ilmeğim diyeyim. Bu ilk ilmeğim olduğu için ters olarak örüyorum. Hemen yanındakini düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde modelimizi örüyoruz. Tersleri ters olarak alıyoruz. Düzleri bir alttaki ilmeğin içinden geçirerek örüyoruz. En son ters aldım arkadaşlar. Yine artırma olan ilmeğe geldim. Bunu da ters olarak alıyorum. Ortadaki iki düz ilmeğimizi ters yüzünde ters olarak aldık ve kol kısmına geldim. Bakın arttırdığım ilmeğim var. Ters olarak alıyorum. Yanından hemen düz. Ters. Yanındaki ilmeği düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters. Bakın arttırdığım ilmeğe geldim. Bunu da ters olarak alıyorum. İki ters ilmeğim. Hemen ön kısma geldim. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz ve 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Haroşa olarak örüyorum.
Böylelikle modelimizi ters yüzünde kurduk. Şu an tam belli olmayacak arkadaşlar. İkinci modelde daha çok belli olacak. Modelimizin tekrar kurulumu için örmeye başlıyorum. Baştan 7 ilmeğim yine haroşa arkadaşlar. Baştaki ve sondaki ilmeklerimiz her zaman haroşa olacak. İlk sıramızda ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Düz örerken yine artırma yerlerimizde artırma yapmaya devam edeceğiz. İkinci sıramızda ters yüzünden ters olarak öreceğiz. Bakın artırma yerine geldim, artırıyorum. 2 düz ilmeğim, tekrar artırıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu sırada düz olarak öreceğim. Ters yüzünde ters olarak öreceğim. Ön yüzünde tekrar düz olarak öreceğim. Ve ikinci kez modelimizi birlikte örelim. Ön yüzünden bir sıra düz, ters yüzünden bir sıra ters, tekrar ön yüzünden bir sıra düz olarak ördüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. kez artırmamızı yapmış olduk. Şu an ters yüzündeyim ve modelimizin kurulumunu tekrar ikinci kez yapacağız. Yine baştan 7 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2, 4, 6 ve 7. İlk ilmeğimi ters olarak alıyorum arkadaşlar. Bunu karıştırırsak, eğer ki ilk ilmeğimizi düz olarak alırsak modelimizde karışıklık olur arkadaşlar. Her zaman modeli kurarken 7 haroşadan sonra ilk ilmeğimizi ters olarak alıyoruz. Ters, düz, ters, düz. Tersi ters olarak alıyoruz. Düzü bir alttaki ilmeğin içinden geçirerek ters, düz, ters, düz, ters. Son artırma ilmeğimiz denk geldi yine. Bunu da ters olarak alıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. 2 düz ilmeğim ön yüzdeki arttırma yerimiz. Tekrar koldaki ilmeklerdeyiz. Ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bir ters, bir düz olarak örüyorum. Şu anda koldaki ilmeklerimdeyim. Son ilmeğim artırma yerine geldi. Ters olarak alıyorum. Artırma yerindeki iki ters ilmeğim. Hemen yanından ters, düz, ters, düz, ters. Şu an yeleğimizin arka kısmını örüyorum. Ters aldım, düz, ters, düz, ters, düz, bir ters, bir düz olarak devam ediyorum.
Ters aldım. Artırma yerine geldim. Ters olarak alıyorum. 2 ters ilmeğim. Tekrar diğer kol kısmındayım. Ters, düz, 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 ters aldım. Artırma kısmındaki ilmeğim ters olarak alıyorum. Sona denk gelince böyle yapıyoruz arkadaşlar. 2 ters ilmeğim. Şu an ön kısımdaki ilmeklere geldim. Artırmadan hemen sonra ters alıyorum. Düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Haroşa olarak örüyorum. Ve böylelikle ikinci kez fare dişi modelimizi örmüş olduk arkadaşlar. Bakın şu şekilde daha net belli oldu. Bu şekilde robada hem artırmalarımıza hem de modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ilik evini başta birlikte açmıştık. 12 haroşa sırasında bir de ilik evi açacağız arkadaşlar. Bu modelle birlikte 1, 2, 3, 4 kez arttırmış olduk. Her 4 sırada bir de modelimizi kuruyoruz. Yani 4. sırada modelimizi kuruyoruz. Ön yüzünden düz, ters yüzünden ters, tekrar ön yüzünden düz örüp ters yüzünden modelimizi kuruyoruz 4. sırada arkadaşlar. Bu şekilde robamı tamamlayıp geliyorum. Yeleğimizin robasında modelimizi uygulayarak artırmalarıma devam ettim arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18 kez arttırmış oldum. İlk ilik evini birlikte açmıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 haroşa sırası sonra da ikinci ilik evimi açtım arkadaşlar. Böylelikle robamızı tamamlamış olduk. Şimdi örmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda kollarımızı roba kısmından ayırıp beden kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Baştan 7 ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. 2, 4, 6, 7. 18 artırmamızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. kez modelimizi uygulamış olduk arkadaşlar. Ters yüzünde modelimizi uyguladık. Şu an ilmeklerimizi ön yüzünde düz olarak örüyorum. Şu an yeleğimin ön kısmındayım. Artırma yerine kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Artırma yerine kadar geldim arkadaşlar. 2 ilmeğin birini düz olarak örüyorum ön kısım için. Diğer bir ilmeğimi kol kısmı için öreceğim arkadaşlar. Kol kısmındaki ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 46 ilmeğim var arkadaşlar kol kısmında. 46 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimizin olduğu kısma geldim. Bir ilmeğini kol kısmı için, bir ilmeğini arka kısım için öreceğim. Ters yüzünü dönüyorum ve sadece koldaki ilmeklerimi 46 ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Ters yüzünde de yine haroşa olarak örüyorum. 3 haroşa sırası olana kadar öreceğim. Sonrasında koldaki ilmeklerimi keseceğim arkadaşlar. Kol kısmındaki ilmeklerimiz 1, 2, 3 haroşa sırası olana kadar ördüm arkadaşlar. Koldaki ilmeklerimizi keseceğiz. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime takarak ikişer ikişer alarak kesme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Bir tığ yardımıyla da ilmeklerinizi kesebilirsiniz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi kestim arkadaşlar. Bakın bu şekilde koltuk altı kısmından bir tığ yardımı ile ipimizi kesmeden birleştireceğim. Şu şekilde ilk kısmını birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra alttaki ilmeklerin içinden karşılıklı geçerek bir zincirle birleştirmesini yapıyorum.
Birleştirdiğim son ilmeğimi de şişime takıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde kolumuzu birleştirmiş olduk alt kısmını. Burada hemen modelime bakmak istiyorum arkadaşlar. Düz, ters, düz, ters, düz. Bir tane birleştirmiş olduğumuz ilmeği takmıştık. Bir ilmek de tığ yardımıyla yine arttırıyorum ve sağ şişime takıyorum. Yeleğimin arka sırt kısmındayım. Buradaki ilmeklerimi de yine düz olarak örmeye devam edeceğim ve diğer kola geçerek diğer kolda da yine aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Sadece koldaki ilmeklerimi 3 sıra haroşa olacak şekilde öreceğim. Sonrasında yine koltuk altından birleştirmesini birlikte yapalım. Şu şekilde iki tane artırma olan yere gireceğim. Bir ilmeği sırt kısmı için öreceğim. Diğer ilmeklerimi diğer koldaki gibi arttırma yerine kadar haroşa olarak 3 sıra örüp birlikte birleştirelim arkadaşlar. Diğer kolumuzda 3 haroşa olacak şekilde ördüm arkadaşlar. 3 haroşa sırası olacak şekilde ördüm. Bu kolumuzda da diğer kol gibi yine koltuk altından bir tığ yardımı ile birleştireceğim. Uç tarafından tığımı geçiriyorum. Biten kısımdan ipimi takıyorum. Şişlerimi şu şekilde yapayım. Bir zincir yardımıyla birleştiriyorum. Alt sıradaki kenar ilmeklerin içinden geçiyorum ve bir zincir yardımı ile birleştiriyorum. Koltuk altına gelene kadar aynı şekilde birleştirdim ve ilmeğimi çıkarttım. Sağ şişime taktım. Bakın bu şekilde kolumuzu birleştirmiş olduk.
Tığ yardımıyla koltuk altından bir ilmek daha çıkarıyorum arkadaşlar. Tekrar sağ şişime takıyorum ve örmeye devam ediyorum. Modelimizde ön yüzünden düz olarak örüyorduk arkadaşlar. Yine ön yüzünden düz olarak örmeye devam ediyorum. Yeleğimizde koltuk altlarımızı bu şekilde birleştirdiğimizde ipimizi kesip tekrar bağlamıyoruz arkadaşlar. Aynı ipimizle devam ediyoruz. Son 7 ilmeğim kaldı. Haroşa olarak örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Roba kısmında kollarımızı örerek beden kısmına geçtik arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ön yüzünden düz olarak ördük arkadaşlar. Şimdi ters yüzünden ters olarak öreceğim. Tekrar ön yüzünden öreceğim. Yani iki sıra daha öreceğim ve ters yüzünden modelimizin kurulumunu birlikte yapalım. Yeleğimizde kollarımızdaki ilmeklerimizi örüp çıkarttıktan sonra, kestikten sonra arkadaşlar beden kısmında 3 sıramızı ördük. Ters yüzünden 4. sırada model uygulamamızı yapacağız. Koltuk altındaki artırmalarımızla birlikte 1 2 3 4 5 6 7 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Her zaman ilk baştaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters, düz, ters, düz, ters, düz. Tekrar şöyle ön yüzünden bakmak istiyorum arkadaşlar. Denk geldiğine. Devam ediyorum. Bir ters bir düz olarak tersleri ters olarak alıyoruz. Düzleri bir alttaki ilmeğin içinden geçerek alıyoruz.
Şu anda koltuk altı artırma kısmına geldik arkadaşlar. Düz aldım, ters aldım. Tekrar bir düz alıyorum ve şöyle ön yüzüne geçiyorum arkadaşlar. Modelimin denk gelişine bakmak istiyorum. Düz, ters. Evet. Modelimiz tam denk geliyor arkadaşlar. En son düz almıştım. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Tekrar bakıyorum. Aynı şekilde diğer koltuk altına kadar devam ediyorum. Diğer koltuk altına kadar geldim arkadaşlar. En son ters aldım. Düz alıyorum. Ters. Tekrar şöyle ön yüzüme dönüyorum. En son ters almıştım. Yine düz olarak devam ediyorum arkadaşlar. Burada da yine artırdığımız ilmeklerimiz denk geldi. Ve bir ters bir düz olarak hem model kurulumunu yaptım hem de koltuk altındaki artırmış olduğum ilmekler denk geliyor mu hep birlikte onu ayarlamış olduk arkadaşlar. Olur ya ilmekleriniz eğer ki denk gelmezse arkadaşlar, iki ilmeği birlikte ters aldığınız ilmekteyken iki ilmeği birlikte alarak kesip modelinizi devam edebilirsiniz. Eğer ki kaydırma yaparsanız beden kısmında arkadaşlar, üst kısımdan itibaren uyguladığınız bütün modeller kayar arkadaşlar. O yüzden denk gelmesi önemli. Genelde artırma yaparken tek sayı artırmaya bakın. 3 ilmek artırmıştık biz. Tek sayı artırdığımız zaman denk geldi arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Kollarımızı ilmekle bedenimizden ayırdık. Beden kısmına geçtik. Şu anda hiçbir eksiltme veya artırma yapmıyoruz. Aynı şekilde örerek devam ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 haroşa sırasında bir de ilik evimizi açarak yeleğimizin bedenine devam edelim arkadaşlar. Ben istenilen boyuta gelene kadar yeleğimi tamamlayıp geliyorum. Koltuk altından itibaren fare dişi modelimi örerek uyguladım arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum.
Her 13 sırada, her 13 haroşa sırasında bir ilk evimizi açtık. Toplamda 5 tane ilk ev açtım. 5. ilk evinden sonra bir sıra daha modelimi uyguladım. Bu yaka kısmından itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 kez fare dişi modelimizi uygulamış olduk yakadan itibaren arkadaşlar. Yeleğimiz istenilen boyuta geldi. Şimdi şişimizde bulunan bütün ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. Toplamda yaka kısmındaki gibi 4 sıra haroşa olarak lastik kısmımızı öreceğiz ve yeleğimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Hem ön yüzünden hem de ters yüzünden 4 sıra haroşelerimizi örelim ve yeleğimizi tamamlamış olalım. Yeleğimizin lastik kısmındaki ilmeklerini kestim arkadaşlar. 5 adet düğmemizi de diktim ve yeleğimi bu şekilde tamamlamış oldum. Erkek bebekler için çok kullanışlı bir yelek oldu arkadaşlar. Sizler de kız bebekler için beyaz, sarı, pembe rengini de örebilirsiniz. 9-12 ay bebekler için gayet uygun bir yelek oldu arkadaşlar. Toplamda bir yumaktan biraz arttı arkadaşlar. Aynı marka ve aynı uzunlukta ip kullanırsanız söylemek istedim. Bu şekilde örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.